Para bug'ı varmış diyor. Yere atınca satıyor musun tekrardan? Allah Allah. Dur bunu bir daha okumam lazım. Ne saçma oluyordu bu ya. Ne demiş? Para bug'ı var diyor. Yere bombalar atıp satıyorsun. Attıktan sonra geri toplayabiliyorsun. Allah Allah.
E hadi satamıyorum ben.
Pardon. Aferin.
Emin misin?
Evet.
Kanka mikrofon bassana.
Evet.
Beyler ben smoke'ları attım. Ben attıktan bir saniye sonra atın ki aynı noktaya atmayalım. Hatta bütün sayıda smoke atın ya.
Bombaları
Boş gördüğünüz yere atın beyler.
bence hemen atmayalım. Spike kurduktan sonra dolduralım.
Duman indi. Duman atıyorum.
Bana.
Dibine. Kuvvet işareti burada. Duman atıyorum. Dibine. Acemi. Kuvvet işareti burada. Yürü git. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Smoke'lar atmasaydı
Kuvvet işareti kurdu. Dolduruyorum. Spike yerinde. Duman atıyorum. Düşman yerde.
Hamam var, hamam var.
Çok ilginç bir maç olacak bu.
Hamam var bir tane.
Hayır.
Bir düşman kaldı.
Düşman savunan başlangıcında.
Silaha gerek yok. Kuvvet işareti burada. Dolduruyorum. Eğitiminizi hatırlayın.
Eyvallah. Aleykümselam. Hoş geldin. Öyle bir dalmışım ki. <laughs> Kusura bakma. Çok ilginç bir maç olacak. O çok komiğime gitti ya. Şuraya baksana.
Bugün Spike'ı unutan yarın silahını unutur.
Ay, anasını avradını Spike. Bir daha almayacağım.
Marş marş.
Aslında ben duydum da.
Canım kalmadı.
A'da düşman görüldü. Ha şöyle ya.
Dibine. Dibine.
Sağında kanka.
Cızbız.
Bir düşman kaldı.
Duman atıyorum.
Nasıl ama?
Brim az adam vur ya.
Büyüklerine saygı gösterecekler.
Fark ettim ya. Bu espriyi yapan da sonuncu ya da onun bir üstü değilse adımı değiştiriyorum.
Burası.
Beyler side'ın ortasına attım smoke'ları.
Birlikte.
Hanımlar.
İzini buldum.
Duman indi.
İzini buldum.
Kuvvet işareti burada. Dolduruyorum.
Ay senin körüne sokayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Oha. Onu gördü mü acaba yoksa tesadüfen mi sıktı?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Onu merak ettim.
Para varsa harcamalı.
Oo, onu bana atsana.
İşaretimle.
Ne istiyorsun?
Atsana kanka.
Al.
Elindekini vandalı.
Ekipman lazım.
Vandal al bana. Vandalım yok. Alo, vandalım yok. Reis. Şimdi ben sana ne demeli?
Marş marş.
İste atayım iste.
Lan şimdi mi aklına geldi?
İzini buldum.
Lan pingim çıktı cevap ver.
Gökte ne var? Silah.
Senin de silahına da sokayım, aklına sokayım geri zekalı çocuk.
Tam alnının ortasında.
Gökte ne var? Tamam. Gökte ne var? Gökte ne var?
Gökte ne var?
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Bendensin. Kuvvet işareti bende. Kuvvet işareti kurdum. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
5'te 5. Bomba. Kuvvet işareti burada.
Taraf değiştiriliyor.
Tereddüt yok. Hazırız. Ekipman lazım. Ekipman lazım.
Konuştuğun kadar iş yapsan var ya bu işler. Evet, delay yok aslında.
Atar mısın bana?
Normalde benim açtığım yayın kalitesi biraz 720'nin bir üstünde.
Ya bana droplasana. Bende o yok.
Ne istiyorsun?
Bu var bende.
Ne yapabilirim? Bende de para yok.
Elime bak.
Bundan başka bir şey yok.
Ben az önce kimi dolandırdım? Ona diğer el fantom atacağım.
Birlikte.
Beni yanındaki var yani, beni dolandırdın.
Tamam canım. Diğer el sana fantom atacağım, hatırlıyorum. Şarkı aç da.
Dibine, dibine.
Ne oldu Antan?
Kuvvet işareti burada.
A'da düşman görüldü. Böyle inersin.
Adam önünde vurmuyor.
Bir düşman kaldı.
Adam önünde vurmuyor. <laughs>
Adam burada.
Böyle robot gibi durmuş.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha.
Son sayı.
Ne yaptı onlar öyle? Taktik çalışmıyorsa pratik olacaksın.
Yayında herhangi bir delay yok ya. Herhangi bir gecikme yok.
Yine acemileri yollamışlar.
Dediğim gibi.
Dibine. Kuvvet işareti kurdum.
Spike B'de düştü.
Spike B'de görüldü.
Bir düşman kaldı.
Böyle inersin.
Siktir git lan.
Akşam şapka takan bir çocuk söyle.
Kuvvet işareti kurdum.
Gökte ne var?
Bu maç burada biter.
Son 30 saniye.
Bazen böyle konuları
Savunucular kazandı.
Helal olsun.
Lan dolandırdım seni lan. Bana ait.
Şimdi buna ne diyeceğiz? Ha? Bir silah için ha. Bir silah için sen karaktersiz olamaz ya.